Dikkatimi çektiğiniz bazı yazılarınız ve yaklaşımlarınız vardı. Özellikle mesela hasta. Bizi şu anda hastalarımız da izliyor. Benim arkadaşlarım da var mesela.
Evet.
İşte Ahmet Demiral mücadele ediyor ve iyi sonuçlar alıyor. Başka başka hastalarım da var. Şu anda Ankara'da, İstanbul'da e, sağlığa kavuşacağını iyi niyetle böyle beklediğim, inandığım hastalar için ne demek istersiniz? Onlara hani yaklaşımlarınız çok enteresandı. Onu bir duymak istiyorum.
Evet. Ee, mesela burada isim ve eylem arasındaki farktan bahsedebiliriz. Bu hastalıkta ve hayatın her alanında aslında işimize yarayacak bir yaklaşım. Bir defa dili kullanma biçimimiz aslında bilinçaltımızı doğrudan etkiliyor.
Hı.
Kelime dağarcığımız, seçtiğimiz söz, sözcükler önemsizmiş gibi gözüküyor ama aslında çok önemli. Ee, bir şeyi ifade ederken isim olarak ifade etmek veya eylem olarak ifade etmek arasında aslında çok büyük bir fark var. Örneğin ben beceriksiz biriyim dediğiniz zaman kendinize bir etiket yapıştırıyorsunuz. Ben eşittir beceriksiz. Her zaman, her koşulda üzerime yapıştırdığım bir etiket. Aksini yapmam çok zor. Ama spesifik olarak bir olaydan bahsedip bu konuda beceriksiz davrandım diye bir eyleme çevirdiğiniz zaman, yani bir süreç, başı belli, sonu belli, bu olay için böyle davrandım ama bunu telafi edebilirim. Bu geçici dil kalıbını kullandığınız zaman değişim daha mümkün olabiliyor. Aynı şey bahsettiğiniz hastalıklar için de geçerli.
Evet.
Ee, mesela dedem kanser cümlesi aslında kanseri dedenizle özdeşleştiriyor. Yani dedem eşittir kanser, bitti, yapacak bir şey yok. Ama eyleme çevirdiğimiz zaman dedem kanser hastalığı geçiriyor dediğiniz zaman örneğin bu bir süreç oluyor.
Öyle değil.
Atlatabilmesi mümkün, e, değişime hazır. Hani hastalık geçirmenin, kanseri atlatmanın içinde bile aslında bir değişim ve umut var. Yani en başta dedem kanser dediğinizde içinizi kaplayan hüzün duygusu, dedem kanser hastalığı geçiriyor dediğinizde yerini bir inanca, umuda ve değişime bırakıyor.
Ki bu da aslında iyileşmenin temel şartlarından bir tanesi.
Kesinlikle öyle.
Çünkü iyileşeceğimize olan mutlak inanç ve onun gereklerini yerine getirmek aslında bizi iyileştiriyor.
Aynen öyle. Bu bir süreç. Bunu atlatabiliriz. Değişim mümkün. Biz eşittir o hastalık ya da biz eşittir o kötü özellik değil. İsme etiket olarak yapıştırmıyoruz üzerimize.
Mesela benzeri bir şekilde bazıları da sürekli şunu söylüyor. Ah ben ne kadar kötü niyet, kötü kaderliyim.
Evet.
Bütün bunlar benim başıma geliyor.
Evet.
Bu da yanlış bir yaklaşım değil mi?
Kesinlikle yanlış tabii ki. Böyle bir genelleme yapmak, hani baştan siz kendinize ve hayata dair olumsuz önyargılarla gidiyorsunuz. Genellikle ezber kalıplarımız oluyor İsmail Bey. Yani yaşarken bizim sıfır beş yaş arasında yüzde seksenini oluşturduğumuz, bu böyledir diye inandığımız ve hayatımız boyunca cebimizde götürdüğümüz, bir daha da sorgulamadığımız ezber kalıplar var. Aslında mutluluğun da zorlukların üstesinden gelmenin de temel sırrı bu. Bu inanç kalıplarımızı, yani kalıplaşmış artık sorgulamadan kullandığımız ezberlerimizi bozmak. Ben bunu şuna benzetiyorum. E, Dolmabahçe Sarayı'nın önünde bir bank vardır. Bir gün emekli bir tane subay o bankın önünde nöbet tutan bir asker görür sarayı ziyaret ederken. Garibine gider çünkü deniz bu tarafta, saray bu tarafta.
Hı hı.
Banka bakarak nöbet tutan bir asker var.
Bir dahaki gelişinde birkaç ay sonra bakar gene orada nöbet tutuluyor. Ben bunu araştıracağım artık der. Yani bunda bir gariplik var. Bakar girer işte nöbet defterlerini arkadaşlarından araştırır. Öğrenir ki on iki yıl önce o bank boyandığı zaman görevli olan çavuş eri çağırmış ve demiş ki oğlum burada nöbet tut, kimse oturmasın buraya, bank yeni boyandı.
<laughs>
Ondan sonra gelen e, çavuş da nöbet defterine bunu işlemiş, bakmış ki bir asker nöbet tutuyor.
He böyle kalmış.
on iki senedir sorgulanmadan o bankın önünde anlamsız bir şekilde nöbet tutulduğunu fark etmiş.
Mesaj şu, sorgulayın.
Sorgulayın.
Peki.
Bizim de banklarımızın önünde nöbet tutturduğumuz askerlerimiz var. O zaman için anlamlıydı belki ama artık <clears throat> değişti.
Tamam.
Dolayısıyla sorgulamamız, değiştirmemiz gerekiyor kendimizi.
Yaşım yetmiş, yetmiş iki, evdeyim.
Evet.
Hayırlı evlatlarım var ama uzakta. Beni arıyorlar, halimi hatırımı soruyorlar, bayramlarda birlikteyim. Tamam, güzel. Ama yalnızım evde. Fakat daha yaş yetmiş ama iş bitmemiş. Daha önümde var güzel bir bahar.
Kesinlikle.
Ne tavsiye edersiniz? Ne yapmalıyım?
Ee, bununla ilgili şöyle bir anekdot anlatayım size. Tolstoy'u biliyoruz. Rus yazar, büyük bir yazar. bin sekiz yüz doksan beş yılında Tolstoy e, çok sevdiği kızı Vanişka'yı yedi yaşındayken kızamık hastalığı yüzünden kaybediyor. Tabii onun için büyük bir yıkım, büyük bir üzüntü. Ee, ve komşuları da onun için çok endişeli. Tolstoy da biraz aksi bir adam. Çok da yanına yaklaşamıyorlar. Birkaç hafta sonra bakıyorlar ki Tolstoy'un evinin bahçesinde bir hareketlilik var. Altında bir alet var. Düşe kalka bir şeye hükmetmeye çalışıyor. O alet e, Moskova Bisiklet Severler Derneği'nin Tolstoy'a zamanında hediye ettiği bir bisiklet. Ve Tolstoy bisiklete binmeye çalışıyor. O sırada Tolstoy altmış yedi yaşında ve birkaç hafta önce çok sevdiği kızını kaybetmiş. Bugün o bisiklet e, Tolstoy'un Moskova'da müzeye çevrilen evinde sergileniyor ve insanlığa iki temel mesaj veriyor.
Bunun mesajı nedir bize?
Bir, yaş kaç olursa olsun e, asla zaman e, mazeretini kabul etmiyoruz. Her zaman için yapacak bir şeyler var. Zaman hayatı yakalamak için bir engel değil. Aynı şekilde mesela ünlü bir restoran zinciri var. E, bugün ülkemizde de dünyanın her yerinde de binlerce şubesi var. Onu kuran adam Albay Sanders altmış beş yaşında kuruyor. Leonard Cohen albümünü kırk yaşında yapıyor.
Ya da
E, Picasso yirmi yedi yaşına kadar eline fırça almamış ki resme başlamak için çok geç bir yaş. Dolayısıyla biz acılar da yaşasak, sıkıntılarımız da olsa, yaş mazereti gibi bir engel önümüzde görsek de bunları kabul etmeyip Tolstoy'un bisikletini hatırlamalı ve engel kabul etmeden bir şeyler yapmak için harekete geçmeliyiz.
yabancı kültürlerde gördüğümüz gibi yaş kaç olursa olsun seksen seksen beş dışarıya çıkalım, müzelere gidelim, seyahatler yapalım. Tabii imkanlar da önemli, mali imkanlar da önemli ama yine de yapabileceklerimiz her zaman vardır.
Tabii ki.
Peki geçelim. Ha, bu arada mesela bak bizim büyük şairimiz Nazım da öyle der ya, yetmişinde bile olsan zeytin ağacı dikeceksin.
Aynen öyle.
Hem de öyle çoluğa çocuğa şuna buna kalır diye değil diyor. Peki bir çocuğum, annem babam var, büyük annem büyük babam var. Çocuk eğitimi, çocukların özgüven kazanması, çocukların gelişimi.
Evet.
Neler söylersiniz?
Çocuk eğitiminde e, öncelikli olarak model olmak gerekiyor. Bizler genelde çok iyi niyetli anne babalar, hatta öğretmenler olarak çocuklara ne yapıp ne yapmaması gerektiğini söylüyoruz. Oysa ki çocuk yaşadığını algılıyor. Zaten yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Örneğin alkol problemi olan bir babanın çocuğunun evde gördüğü olumsuzluklardan dolayı ileride alkol problemi yaşamamasını beklersiniz.
Hı hı.
Ama araştırmalar tam tersi. Alkolik bir babanın çocuğu da yüzde yetmiş beş oranında alkol problemi yaşayabiliyor. Ya da evde şiddet gören bir çocuk da ileride kendisi de eşine karşı şiddet gösteriyor.
Hı hı.
Yanlış olduğunu göre göre yapıyor bunu. Demek ki bizim model olmamız gerekiyor. Yani bir çocuğa kitap oku demek onun kitap okumasını sağlamaz. Hatta ergenlik çağında ters bile tepebilir. Bir çocuğun kitap okumasını istiyorsak örneğin ne yapmamız gerekiyor? Bizler model ol- olacağız. Elimizde kitaplarla gideceğiz. E, kitap okurken görecek çocuk bizi. Hatta evimizde e, televizyon için yaptığımız ritüelleri, eve gelir gelmez televizyonu açmak, işte çay demleyip televizyonun karşısında oturup izleyecek bir şeyler aramak zorunda gibi hissetmek. Bunun yerine kitap okuma saatleri yaparsak eğer bir süre sonra çocuk da kitap okumaya başlar.
Hı.
Aynı şey zaman yönetimi için geçerli, ders çalışma için, sorumluluk bilinci için geçerli. Bizler örnek olmalıyız. Çünkü çocuklar gördüğünü alır, duyduğunu değil.
Hmm. Peki sizin yaklaşımlarınızda bir de şöyle bir tanımlama var. Bizler ya sahip olduklarımızı koruma içgüdüsüyle hareket ediyoruz ya da bunlara sahibim tamam da bir de yenilerini kazanmalıyım.
Evet.
Kazanma içgüdüsüyle de hareket ediyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi bunu birazcık bir açıklar mısınız?
Tabii. Bu çok önemli. Aslında e, çocuktan yaşlılara kadar verdiğiniz bütün örneklerdeki insanların daha mutlu ve daha başarılı olması için temel e, anlamlardan biri de zamanı yönetebilmek. Bunun için de bu dediğinizi bilmek gerekiyor. İnsan motivasyonu eylemlerde aslında iki temel şeye dayanıyor yapılan araştırmalarda. Bir, dediğiniz gibi var olanı korumak. Nedir bu? Örneğin faturaları yatırmak, iş yerinde raporu teslim etmek, çöpü kapıya koymak gibi.
Hı hı.
Bunlar bizim sahip olduğumuz şeyleri sürdürebilmemiz için yapmamız gereken görevler. Zaten bunları birileri denetliyor genellikle. Yapmadığımız zaman sorun oluyor. Bir de asıl atladığımız, es geçtiğimiz kazanma eylemi dediğimiz bizi ileriye götürecek, değerlerimizi onore edecek ve daha başarılı bir insan olmamızı sağlayacak olan, kimsenin denetlemediği ama aslında onu yaparken e, hayatımızın sonunda geçmişe dönüp baktığımızda iyi ki yapmışım diyeceğimiz şeyler.
Hı.
Neler bunlar? E, mesela spor örneğinden yola çıkalım, bu ikisini anlatalım. Eğer sporu kas erimesine karşı doktor tavsiyesiyle yapıyorsak ya da kireçlenmeyi önlemek için yapıyorsak bu var olanı korumak eylemi. Ama biz fit olmak için, kaslarımızı güçlendirmek için, daha sık olmak için spor yapıyorsak bu ileriye gitme, kazanma eylemi. Biz hayatımızda var olanı koruma eylemlerini e, bitirdiğimiz zaman görevimiz bitti, yoruldum, güzel bir gündü ve her şey yolunda diye hissediyoruz. Oysa ki böyle değil. Bir süre sonra bu bizi tükenmişlik sendromuna götürüyor.
Hı.
Nedir kazanma eylemleri? Sizi siz yapacak olan eylemler.
Hı hı.
İleride sizin değerlerinizi ortaya koyabileceğiniz, insanlığa faydalı olabileceğiniz, üretebileceğiniz ve iyi ki yaptım diyeceğiniz şeyler.
Bunlara yönelelim.
Uzman olduğunuz bir konuda blog yazmak olabilir, kitap yazmak olabilir, müzik kursuna gitmek olabilir. Hayatınızdaki büyük taşlar, önemli taşlar neyse onları bulmak ve kazanma eylemlerine ağırlık vermek gerekiyor.
Peki. Çok teşekkürler.
Eğitimci ve yaşam koçu Umut Esen, sağ olun. Tabii kriz çıktığı için birazcık böyle süreyi kısaltmak durumunda kaldım.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Kusuruma bakmayın. Aslında başka bir bağlamda kendisini davet etmiştim ama.
Rica ederim.
Şimdi efendim, Hüseyin Ay benim en sevdiğim yorumlardan birisiyle size seslenmek istiyorum. Sonra konuğuma sade kahve ikram edeceğim. Sonra huzurlarınıza günü beraber kapatalım diye yeniden geleceğim.
Akşamın bir ucunda.